Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsrail'e çok büyük saldırı oldu. Kassam Tugayları Tel Aviv'e roket saldırısı düzenledi. Değerli izleyenler, Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın İsrail'in Gazze şeridinde sivillere yönelik işlediği katliamlara karşılık Tel Aviv'e roket saldırısı düzenlediği bildirildi. İsrail'in Gazze'ye saldırıları doksan dördüncü gününde devam ederken Gazze'deki direniş güçleri de İsrail kentlerini roketlerle hedef alıyor. Kassam Tugaylarından yapılan yazılı açıklamada İsrail'in Gazze'de işlediği katliamlara karşılık Tel Aviv'in roketlerle vurulduğu belirtildi. Kassam Tugayları daha sonra salvo şeklinde fırlatılan roketlerin görüntüsünü yayınladı. Öte yandan İbranice yayın yapan Yediot Ahronot gazetesinin haberinde Rishon LeZion, Tel Aviv, Ramle, Ness Ziona, Yarşer, Be'er Yakov, Holon ve Rid kentlerine uyarı sirenleri çaldığı belirtildi. İsrail ordusunun açıklamasında da Gazze'den ülkenin orta kesimine sekiz roket fırlatıldığı, bunlardan üçünün demir kubbe hava savunma sistemiyle etkisiz hale getirildiği, dördünün açık araziye düştüğü belirtildi. Ancak bir roketin akıbetiyle ilgili bilgi verilmedi. İsrail ile Filistin arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. El-Kassam Tugayları yaptığı saldırılarda tamamen askeri noktaları hedef alırken İsrail ordusu havadan tamamen sivil yerleşim bölgelerini hedef alıyor, sivil altyapıyı tahrip etme noktasında saldırılarını sürdürüyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.